Komiser hanımın sorgudaki davranışından şikayetçi misin?
Değilim. Siz de üstüne düşmeyin.
İnşallah yolda akıllanırsın. Savcının karşısında ifadeni değiştirirsin.
Alem kendi hükmünü verir başkomiserim. Ben kimseyi satmam.
Arkadaşlar hepimiz dikkatli olalım. Çünkü bu arkadaş hala birileri için çok kıymetli. Hadi gidelim. Sen nereye?
Nasıl? Ben ne yapacağım?
Burada duracaksın.
Ha cezalıyım yani.
Ya cezalısın. Ya niye şaşırıyor anlamadım ki. Niye şaşırıyor yani?
Bırak, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun bırak?
Ben dur! Ne yapıyorsun? Ahmet, Mahmut, ambulans çağır, bir şey yapın.
Böyle bir dikkatsizliği nasıl yaparsın Hande? Ağlama karşımda.
Özür dilerim.
Özür dilemekle olmuyor. Komisersin sen ya. Böyle bir hatayı nasıl yaparsın? Aslan, sen bunlarla mı çökerteceksin ha Cihan Karadağ? Ha? Bu mu senin seçmece ekibin? Kızım, bak herif psikopat çıktı. Kendi kafasına sıktı. Ya gaza gelip arkadaşlardan birine sıksaydı? Ha?
Özür dilerim.
Özür dilerim, özür dilerim. Bozuk plak gibi hep özür dilerim. Şu kimliğini bırak masaya. Soruşturma bitene kadar açıklasın.
Tabancanı da bırak, savcılığa teslim edelim. Bana bak Hande, il dışına falan çıkmak yok. Biliyorsun prosedürü.
Biliyorum.
Ya da Aslan, siz bunu anlatın dışarıda iyice. Sonra dinlemez. Bir de kaç diye başımıza iş çıkar.
Tamam amirim.
Kızım ağlama artık. Tamam çık sen çık. Hadi, hadi çık, çık. Aslan sen kal. Aslan, bu herif niye intihar etti gözümüzün önünde? Bunun bir bakın arkasına.
Bakıyoruz amirim.
Ne oldu Arif müdürün odasında?
Soruşturma açılacak. Prosedürü anlattılar.
Ya sen istifanı versene, hepimiz için hayırlısı olur.
Leyla şu anda gerçekten seninle uğraşacak halde değilim. Git buradan.
Baksana bana. Bak burada kimse yok, tek başımızayız. İtiraf et. Bu kadar salak olamazsın. Bilerek kaptırdın değil mi silahını? Söyle.
Zeynep şu kadını buradan al götür yoksa elimden bir kaza çıkacak.
Niye sinirleniyorsun ya? Bir de karşına geçip seni teselli mi edecektim?
Leyla gitme kızın üstüne.
Ya belki de bütün olanların sorumlusu sensin. O harika sorgulama stratejinle adamın psikolojisini bozup intihara sürükledin.
Hande. Tamam hadi sen de çık dışarı.
Hadi ya. Küçük hanıma bak ya. Kendini bir de suçlayacak birini bulmuş. Sorguda da böyle anlatırsın, olur mu?
Ya sen nerede ne yaşadın da kafayı böyle çatlattın?
Sen kimsenin olmadığı bir yere gelsene, ben sana orada anlatayım.
Ya! Yeter ya! Gideceğim Aslan'ı çağıracağım şimdi. Çık sen de dışarı Hande. Çık! Ya Zeynep görmüyor musun? Beni suçluyor resmen ya. Ya bile bile silahımı verdiğimi söylüyor. Gitsin kapı kapı emniyetlere sorsun benim nasıl bir komiser olduğumu. Ben buraya torpille gelmedim. Başarılı olduğum için beni istediler burada.
Hadi ya, ben torpille mi geldim buraya?
Durup dururken gökten indiğine göre ya torpille geldin ya da artık kimin kafasının etini yediysen seni buraya gönderdiler.
Tamam. Hande uzatma artık. Bak savcı gelecek, rezil olacağız herkese. Tamam mı? Hadi. Hadi toparlan. Hadi.
Doğru söylüyor, torpille geldim.
E haklı o zaman.
Ama lafı soktu gitti. Yok ya, ben bunun ağzını burnunu kıracağım.
Leyla saçmalama artık. Üf, ne uğraşacağım ya. Öf.